Arkadaşlar, The Davar TV resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere PES 2021 Mobile'da 1500 coins etkinliğine nasıl katılabileceğinizi ve 1500 coins'i artı olarak siyah topları nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Bu 1500 coins hakkındaki her şeyi haberdar edeceğim. O yüzden takipte kalın. Yerinizi alabilirsiniz hemen. Abone ol düğmesi aşağıda ve videoya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PES 2020 ya da PES 2020 Mobile'de oynayan arkadaşlarımız biliyor. Bundan yaklaşık bir yıl önce eFootball kısmında ki önceki 1500 coins etkinliği PES 2020 Mobile'da bir hatırladığınız üzere bayramda denk gelmişti. Bayram ortasında maç day kısmında eFootball tarafında. Burada mesela kayıt olurken siz hangi takımı seçmiştiniz? Ben Juventus seçtim. Siz Barcelona'yı seçmiş olabilirsiniz. Juventus tarafına tıklıyordunuz ve Juventus'ta bir puan sınırını geçmeye çalışıyordunuz. Eğer o puan sınırınızı geçerseniz yavaş yavaş hediyeler şu şekilde gelmeye başlıyordu. Öncelikle bir kısım GP, sonra siyah toplar, antrenör, menajer ve en sonunda da hepimizin tabii ki de istediği 1500 coins. Tabii herkes 1500 coins istediği için bu yılda bir kere geliyor. Gördüğünüz üzere şu an bunların hepsi daha fazla MyClub parası alıyor. Şu an 800 veriyor. Düşünün yani 1500 coins çok çok büyük bir meblağ. Hemen geri gelelim. Biraz daha bahsedeyim. Videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu etkinlik ben Konami'den aldığım bilgilere göre hem siteden hem de farklı mecralardan, Konami'nin resmi Instagram ve Twitter hesaplarından ayrı ayrı topladığım bilgilere göre bu etkinlik yaklaşık 2 hafta içinde gelecek. Her an gelebilir. Takipten çıkmayın. Değilseniz de takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlık isteklerini hemen kabul edelim. Sabahta 5 tane daha vardı. Tabii hepiniz istiyorsunuz 1500 coins'i. Bunun için de belirli miktar maç yapmanız ve puan toplamanız gerekecek. Bu yıl o 1500 coins'e ek olarak 500 coins daha verecek. Geçen sene yaklaşık 1,5 milyon gol atmıştık. Tüm PES severler hepimizin toplamı. Eğer 2 milyon gol atsaydık, yani 500 bin golcük daha atsaydık, 500 MyClub parası da bonus verecekti ve toplam 2000 MyClub parasıyla bitirecektik. O zamanlar yanlış hatırlamıyorsam Bayern Münih ikonik anları vardı. Rummenigge falan veriliyordu. Rummenigge, Beckenbauer. Birçok oyuncu veriliyordu. Bu sefer de şansımız yaver giderse onları da istiyoruz tabii ki de.
Bunlara ek olarak arkadaşlar özellikle yani lafı da fazla geveleyip uzatmak istemiyorum. Video çok uzun sürsün istemiyorum ama önemli bilgiler de hala gelmeye devam ediyor. Size de şu an son açıklamaya göre yaklaşık 1,5 saat önce aslında ben bir tane daha video çekmiştim. Ama videoyu silmek zorunda kaldım çünkü üzerine daha fazla açıklama yapıldı. Ben de sizi bu bilgilerden haberdar etmek istedim. 1500 coins'in yanı sıra şöyle bir söylenti döndü resmi sitede. Ronaldinho'nun 98'lik hali gelebilirmiş tekrar. Bu sefer efsane olarak ama hediye verecekler diye duydum. Geçen sene hani ikonik Maradona'yı vermişler diye 96 veriliyordu, 98 oluyordu hatta. PES 2020 Mobile oynayanlar bilir, hatta şu arkadaşlar göstereyim. Gördüğünüz üzere Barcelona'da 98. Ama bu sefer bu sene 98 Ronaldinho'yu vereceklerini söylediler. Efsanevi, ikonik değil yani, yükselmiyor. Ki o da gerçekten çok yüksek. Ayrıca David Beckham da gidecek. Hem ikon hem efsanevi. FIFA lisanslarını aldı. Bunun haricinde söyleyecek pek de bir şey yok arkadaşlar. Siz lütfen takipten çıkmayın. Takipte kalın. Bu haberleri hemen en kısa sürede ulaştıracağım. Yaklaşık bir iki hafta içinde gelmesi bekleniyor. Sizlerle beraber bunu yapmayı planlıyorum. Önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Online maç hilesinden tutun, top açılımına, top açılımından da bedava coins vesaire. Hepinizi o videoda bekliyorum. Son olarak da bildiğiniz üzere buradan sunucu yüklenme azaltmasına tutun. Telafi paraları 20.000 GP telafi olarak veriyor. Oyun ilk zamanlarında 300 MyClub Coins'i telafi parası olarak veriyordu. Şimdi GP'ye kadar düştü. Gerçekten mantıksız oldu. Yani GP zaten çok da bir işe yaramıyor. Bende 506.000 GP var. Belki Oblak için alabilirim. Ya da oyun sonlarına doğru PES 2022 Mobile ya da oyunun ortalarında parayla alınabilir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.